Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Maher Holding sosyal projelere, birçok sosyal projelere destek veriyor. Geçtiğimiz aylarda bir Alanya'da okul projesi başlattılar ve acentelerinin isimlerini de bu okulun temelini attılar.
Şimdi bu sosyal yardımlar konusu babamızın babamız merhum Mehmet Erdemoğlu'nun bize e, başlattığı ve aşıladığı bir faaliyettir. E, bugüne kadar Erdemoğlu ailesi olarak Türkiye'nin birçok yerinde okullar, camiler, sağlık ocakları, yurtlar, buna benzer sosyal işlemler yapılmıştır, hala yapılıyor. E, tabii e, Maher Holding olarak da biz bu aynı geleneği, babamızdan aldığı, aldığımız bayrağı taşımaya devam ediyoruz. Bu geleneğin devamında da e, acentelerimizle de birlikte karar aldığımız bir süreçte e, Quick Sigorta adına Alanya Mahmutlar'da otuz iki derslikli bir tane ilkokul e, projesine başlattık. Şu anda e, bizim tarafımızdan yapılacak olan bütün işlemler tamamlandı. on beş güne kadar biz tekrar e, üzerini tamamlaması anlamında e, Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne devam devredeceğiz. E, ve bundan sonra da yine buna benzer sosyal faaliyetlerimiz inşallah devam edecek.
Bunun dışında Erdemoğlu ailesi olarak verdiğiniz, yaptığınız sosyal projeler var mı?
E, tabii ki şimdi e, öğrencilere ihtiyaç durumundaki olan öğrencilere burslarımız devam ediyor. E, bunun dışında ülkedeki ihtiyacı olan insanlara e, yardımlaşma anlamında devam ediyor. Yani olayın her boyutuyla e, kazandığımızı paylaşma ve yardımlaşma ilkemiz, babamızdan öğrendiğimiz prensipleri uygulamaya devam ediyor.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.